Bu videoyu büyük ihtimalle hepiniz Deep Web'ten gelen video veya diğer teorilerle zaten biliyorsunuz. İşte bugün bu videonun gizemini ve arkasındaki gerçek hikayeyi konuşacağız. Ha bu arada hala abone değilsen abone olmayı ve like atmayı unutma. Şimdi videoya geçelim. Bu video aslında oldukça masum bir şekilde başlıyor. Masa, adam ve sandalyeler dışındaki tek dikkat çeken şey videonun sol tarafındaki simsiyah kapı. Adam beyaz bir önlük giymiş ve nedense kepçeye benzer büyük bir kaşıkla çorbayı içmeye çalışıyor. Ama bir iki saniye sonra adam ağlayarak kaseye doğru bakıyor ve tam anlamıyla hıçkıra hıçkıra ağlıyor veya gülüyor. Bunu gerçekten anlayamıyorum. YouTube'un politikalarından dolayı bu videonun sesini koyamıyorum fakat açıklamaya bıraktığım linkten izleyebilirsiniz. Siz de göreceksiniz, ağladığı veya güldüğü belli olmuyor. Sessiz ve uğursuz bir şekilde karikatürize edilmiş insansı figür, siyah elbiseli bu adam hıçkıra hıçkıra ağlayan adama yaklaşıp teselli edercesine omzunu ve sırtını ovuşturuyor. Video boyunca duyduğumuz tek ses adamın gülmesi ya da ağlaması. Yıllar içinde adamın çorbayı yerken sanki kusacakmış gibi öğürdüğünü gösteren başka videolar da yayınlandı. Bunlardan bir tanesinde garip figürlerden biri ona doğru koşarken kamera bir anda kapatılıyor. Ama zorla yediriliyormuş gibi görünen adamın teselli edildiği orijinal kısa klip iki bin beşte yüklendi. Ve orijinal Freaky Soup Guy videosu şimdi daha çok Blank Room Soup olarak biliniyor. Bu garip kısa filmin en yaygın ve en çok kullanılan açıklaması snuff filmi olduğuydu. Bilmeyenler için direkt Google'un açıklamasını okuyayım ben size. Snuff filmler oyuncuların film çekimi sırasında işkence gördüğü ve sonunda gerçekten öldürüldüğü filmlerdir. Bu snuff filmlerin kasetlerde, D V D'lerde ve daha sonra YouTube gibi paylaşım platformlarında anonim olarak yayınlanan videolar olduğu iddia edilmişti. Son yıllarda gerçekten bu video için ve geçmişte de bu video için onlarca teori ortaya atıldı. Videonun başında da söylediğim gibi. İlk teorimiz gözleri anonimleştirilmiş olan bu adamın aslında öldürülen ailesini yediğiydi. Yani karısının ve çocuğunun cesetlerini yediğiydi. Bu teorinin diğer bir yaklaşımı da tam olarak şöyle. Bu görmüş olduğunuz karakterler bu adamı yamyam etmeye çalışıyor. Ve adama onun son yemeği olduğunu, yemeğinden sonra kendisini de yiyeceklerini söylüyorlar. Bu adam da kendisinin son yemeği olduğunu, sonrasında kendisinin de yenileceğini bilip karısının ve çocuğunun çorbasını içiyor. Ortaya atılan bir diğer teori ise şöyleydi. Bu adamın içtiği çorbada daha sonra büyük bir acı içinde ölmesine neden olacak bir cam veya keskin plastik vardı. Bu iddiayı biraz daha basit bir varyasyona indirmek istiyorum. Yani bunu diyen insanlar adamın bir suçtan dolayı ceza olarak durmaksızın zorla beslenmesi, tok olmasına rağmen midesi patlayana kadar sürekli yemek yemeye zorlanmasıydı. Bu efsanenin daha da hayali bir versiyonu bu videonun öbür dünyayı ve yeraltı dünyasını tasvir ettiğini öne sürüyor. İnsanların işledikleri suçlardan dolayı duygusal ve fiziksel işkenceyle cezalandırıldığı bir cehennem türünden görüntüler olduğunu söylüyor.
Bu senaryoda yanındaki kostümlü adamların herhangi bir yüz ifadesinin olmadığını görüyoruz. Çünkü bu teoriyi ortaya atanlara göre onlar cehennemin sakinleri ve insan duygularından veya ruhlarından yoksunlar. Mitolojinin ve folklor gelişmeleri üzerindeki etkileri popüler kültürden ve daha eski kaynaklardan gelir. Yeraltı dünyasının hem yazılı hem de birçok görsel tasviri suça uyan bir ceza ile kefaret veya günahın kendisine aşırı hoşgörü içerir. Bu durumda oburluk günahının genellikle ya iğrenç şeylerle zorla beslenerek ya da yiyen kişinin çaba ve aşırı müsamaha nedeniyle öldürüldüğü ya da işkence gördüğü noktaya kadar cezalandırılabileceği gösterilmiştir. Mesela Homer'ın iblisler tarafından dünyadaki bütün çörekleri yemeye zorlandığı Simpsonlar'da gösterilmişti. Hannibal filminde Lecter farkında olmayan misafirlerine insan vücudu parçaları veya birine kendi vücut parçalarını yediriyordu. Bu videodaki figürler uzun yıllar Home Pride gıda şirketinin çizgi film maskotu olan Fred karakteriyle çarpıcı ve nadiren dikkat çeken bir benzerlik taşıyor. Gerçekten de karakter görsel olarak bu videodaki karakterlere oldukça benziyor. Figürü neredeyse özelliksiz ve kasıtlı olarak ifadesiz yapma seçimi basit ikonik bir stili temsil ettiği için sanatsal açıdan ilginçtir. Scott McCloud'un çizgi romanları anlamasında açıklanan ve ölçeklere dayanan bu minimalist seçim, bir yüzün veya karakterin temsili ne kadar ayrıntısız olursa gözlemcinin onu kendisinden saydığı gözlemlenmiştir. Örneğin bir yüz çizimi çok ayrıntılıysa o zaman başka birini açıkça tasvir eder. Ancak yüzün temsili ne kadar basit ve ikonikse gözlemcinin kendini özdeştirmesi o kadar olasıdır. O halde bu seçimin anlamı bu karakterleri kim yarattıysa izleyicinin onlarla özdeşleşmesine ve karakterlerin sözlü iletişim kuramamasından kendisinin bazı yönlerini görmesini sağlamaktır. Neyse ki yaratıcının niyetini basitçe tahmin etmek zorunda değiliz. Bunun için onun sözüne sahibiz. Raymond Persi diyor ki bazı sitelerde ve forumlarda kimsenin bu garip figürlerin kökenini bilmediği iddia edilmiş. Ama bu kesinlikle doğru değil. Zaten bu görmüş olduğunuz karakterler yani R R'ler Raymond Persi'nin yarattığı ve kendisini temsil eden karakterler. Yani bu karakterler tamamen Raymond Persi'nin karakterini ve kişiliğini temsil ediyor. Raymond Persi'yi tanımıyorsanız kendisi animatör, sanatçı ve ara sıra seslendirme sanatçılığı yapan bir kişi. Kaliforniya'nın yerlisi Persi bir süre The Simpsons'larda mizanpaj sanatçısı ve hatta yönetmen olarak bile çalıştı. Ve şimdi de kendisi Disney için çalışıyor. Yani dediğim gibi klipteki insansı karakterler Ray Ray'ler olarak biliniyor. Söylemesi gerçekten çok zor. Ve bu karakterler tamamen Raymond Persi'nin kendi geliştirdiği karalamalardan alıntı. Fakat ben Raymond Persi'nin bu karakterlerin çizimini yaparken sadece kendi hayal dünyasından değil, bazı markalardan, bazı firmaların maskotlarından da yararlandığını düşünüyorum. Bu iki boyutlu karakterler, üç boyutlu enkarnasyonlar olarak hayat buldu ve gecenin başlarında Burning Man Festivali'nde ve Mutaito olarak bilinen bir çalışmanın parçası oldu. İşte buna benzer bir performans sırasında Raymond Persi kostümlerden birkaçının soyunma odasından çalındığını ve onları asla bulamadığını söyledi. Raymond Persi bir gün dizüstü bilgisayarını açtığında ve e-postalarında gezinirken birisinin Blank Room Soup videosu adında bir şey gönderdiğini gördü. Zaten daha sonra bu video Freaky Soup Guy adı altında ve daha milyonlarca farklı isimle YouTube'a yüklenecekti. Giderek kendisine daha fazla, daha fazla ve daha fazla klip gönderildi. Bu kliplerin ne olduğu Raymond Persi tarafından açıklanmadı. Ancak bir tanesi, yani bizim izlediğimiz video YouTube'a başka bir kullanıcı tarafından yüklendi. Ray Ray'ler uzun Yıllardır MySpace ve YouTube gibi platformlardaki videolarda ve profillerde çevrim içi bir varlığa sahipti. R R L Freaky Soup Guy videosu yüklenmeden yıllar önce vardı ve sosyal medya platformlarında zaten varlığını koruyordu. Aslına bakacak olursanız bu hikayenin tamamen bir temeli yok. Yani direkt olarak Deep Web'ten çıkan bir video maalesef ki değil. Başon'un da söylediği gibi internette gördüğünüz her şeye inanmayın. Bu video sadece Raymond Percy'yi korkutmak için kurulmuş bir video mu yoksa snuff videosu mu gerçekten bilinmiyor. Bu videoda gizemin çözüldüğünü görmek için geldiniz fakat ortadaki çözülen bir gizem maalesef ki yok. Bu videonun gizemi hiçbir zaman maalesef ki açıklanamayacak. Kendisi Raymond Percy ve bu videoyu çekenlerle arasında bir sır olarak kalacak. Ya da bu sadece bir P R çalışması mıydı? R R'lerin bu kadar tanınması ve sahnelerde daha çok ismini duyurması için planlanmış bir P R mıydı? Öncelikle Freaky Soup Guy videosunu izlemeyi, sonrasında da Raymond Percy'nin fotoğrafına bakmayı unutmayın. İnternette gördüğünüz her şeye inanmayın. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Hepsi açıklama kısmında. Kendinize iyi bakın.